Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'de gün içerisinde bizleri neler bekliyor? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şu an için saatlik bazda alt Bollinger bandından tepkiyi almış. Orta Bollinger bandını deniyor durumdayız arkadaşlar. Saatlikte bizim üst Bollinger bandımız 29.745 seviyesine yakın seyrediyor. Yani orta Bollinger bandı üzerine gelebilecek bir kapanıştı arkadaşlar. Üst Bollinger bandını hedefleyeceğiz saatlik bazda. Ancak hareketler çok dar. Yani kırması durumunda şöyle bir yükseliş gelebilir diyemiyorum maalesef. Bunu diyemememin sebebi ise arkadaşlar hacimsizlikten kaynaklı. 29.000 düzeltiyorum dostlar. Üst orta Bollinger bandı üzerinde kaldığımız sürece belirttiğim gibi 29.745 seviyesine kadar bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Olur da 29.745 üzerinde kapatıp bir tutunum sağlayabilirsek eğer dostlarım 30.994 seviyesi bir ihtimal denenebilir. Ancak çok küçük bir ihtimal, yani denenir demiyorum kesinlikle. Çok küçük bir ihtimalle denenebilir, yani ekstrem bir hacim olması gerekiyor arkadaşlar onun için. Onun dışında orta Bollinger bandını eğer yukarı yönlü kırmayı başaramazsak, şu an için kırmış görünüyoruz ancak geri çekilmeyeceğinin bir şeyi yok, garantisi yok. Kırmayı başaramazsak arkadaşlar, altında kalırsak tekrar alt Bollinger bandımızı yani 3.028.497 seviyesini takipte kalacağız. Saatlik bazda hala bir düşüş trendi içerisindeyiz arkadaşlar. Bantların da kademeleri sürekli geri çekiliyor. Yani bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Günlük trade eden arkadaşlar için de bir uyarı yapmak istiyorum. Alımları orta Bollinger bandı seviyesinden değil de arkadaşlar, belirttiğim destek seviyelerine göre yaparsanız eğer kısa vade tradersanız sizin için daha avantajlı olur. Örneğin 28.497 seviyelerinden girmeye çalışırsınız arkadaşlar. 29.745'i beklemez. Bu seviyeden de yani 29.100, 29.150 seviyesinden de karı realize edersiniz. Üzerine atması sürpriz olur. Ancak o riske değmez arkadaşlar. Yani 28.500'lerden alınıp 29.200'lerden gün içerisinde satışlar yapılabilir dostlarım. Bunu belirteyim sizlere. Onun dışında olası geri çekilmede 28.497 altına bir kapanış gerçekleşirse 27.573 seviyesi gelir dostlar. Altına kırması durumunda düşüş derinleşir ancak bu düşüşün birden bugün içinde derinleşeceğini düşünmüyorum ben. Olur da bir geri çekilme gelirse yarın için böyle bir derin düşüşten bahsedebiliriz. Onun dışında Luna Classic için söyleyeceğim başka bir şey yoktur dostlarım. Gün içerisinde belirttiğim seviyeler takip edilmelidir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.